Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte misket oyunu oynayacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, İncik Boncuk etkinliği adı değiştirilerekten misket oyunu yapıldı. Önceden İncik Boncuk kış temasıyla oynanıyordu. Bu yaz sonbahar karışımı bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar misket oyununa girdiğimizde gördüğünüz gibi 4 rengimiz var. Sarı, kırmızı, yeşil ve mavi. Toplarımızı yani misketlerimizi elimizden geldiği kadar arkadaşlar çok top düşürmeye çalışacağız. Amacımız bu olacak. Mesela şu an hedefi tutturduğum yer mesela çok az düşürecek. Diğer tarafı düşünürsek sarı kısmı orası daha fazla düşürecektir. Yani elinizden geldiği kadar daha çok misket düşürmeye çalışın. Yani küre düşürmeye çalışın ki puanınız o kadar fazla olsun. Bakın buraya atarsam arkadaşlar onun sağ tarafı yok olacak. Ama bu tarafa atarsam tamamı o kısmın yok olacaktır arkadaşlar. Düşecektir yani. Elinizden geldiği kadar arkadaşlar hata yapmamaya çalışın. Hani boş atışlar yapmayın. Sonraki hamlenizi iyi düşünün. Bu şekilde oynarsanız daha çok avantajlı olacaksınız. Mesela şuraya atarsam bana pek bir yararı olmayacak. Sağ köşeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın daha fazla misket düşürdük. Şimdi yeşil yok. Hani sarıların önünü de kapatmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bu tarafa atıyorum. Kırmızımızı da buraya salladık. Bakın sarılar arkadaşlar. Tekrar köşeye atıyorum. Excellent. Bakın sarı ile ilgili bir şey yok arkadaşlar. Önümü kapatmayacak şekilde kullanıyorum. Bunu atarsam arkadaşlar sol tarafı düşecek ama şuradan geçirsem şayet mavilerle beraber bayaşa gidecek. Gördüğünüz gibi oldukça fazla düşürdüm. Bu şekilde hamlelerinizi düşünerekten oynarsanız bu etkinlik sizler için avantajlı bir etkinlik. Güzel bir etkinlik arkadaşlar. Çünkü samimiyet ve cazibe üzerine malzemeler veriyor. Şöyle bakın. Mesela 10 tane olmuş bende. Hediye kutusu açıyorum onlu. Gördüğünüz gibi 12 tane samimiyet geldi. Yani 6 tane geldi. Bunun iki katıyla çarpıldığı için arkadaşlar 12. Aynı şekilde devam edelim. Bakın bu mavi atarsam hiçbir şey olmayacak. Diğer köşedeki mavi atarsam gene bir şey olmayacak. Ama şuraya atarsam arkadaşlar tekrar bir mavi geldi. Bakın gayet iyi önümü açıyorum. Bu şekilde önünüzü açaraktan sonraki hamlelerinizi de düşünerekten atın arkadaşlar. Ben biraz enerjileri harcamaya başlayacağım. Videomda tamamını harcamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Hani size eğitim olması için, hani nasıl oynanacağı ile ilgili bilgi olması açısından biraz oynayacağım enerjileri. Son gün son saatlerde tamamını bitireceğim. Zaten son güne girdik arkadaşlar. 24 saatimiz kaldı. 23 saat 27 dakika hatta. Bakın kırmızı ile ilgili hiçbir şey yok. Şuraya sallayabiliriz köşeyi. Mavi geldi. Hemen mavi ile Excellent'ımı aldım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek? Evet, yeşil geldi. Şuraya ataraktan tekrar bir Excellent aldık arkadaşlar.
Bakın 3 tane seçeneğiniz var yeşillerden. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Tabii ki üçüncüyü seçeceğiz daha fazla düşüreceği için. Bakın küpe de veriyor arkadaşlar cazibe ile ilgili. Bu şekilde böyle güzel ödüller toplayabilirsiniz. Birikim yapan arkadaşlar için hani etkinlik şu an için düzenli olarak geliyor. Her hafta olmasa da belirli aralıklarla geliyor. Birikim yapabilirsiniz ama bakın şunu belirtiyorum. Etkinlik takvimi sürekli değişebiliyor. Hiçbir etkinlik kesin değildir. Yani sonra bana sen birikim yap dedin demeyin arkadaşlar. Sadece bu öneridir. Hani bu risk biliyorsunuz tamamen bize ait. Hani etkinlik takvimi net olmadığı için, kesin bir etkinlik takvimi olmadığı için, sürekli değişebilen bir etkinlik takvimimiz olduğu için arkadaşlar. Hani bu riski göze alaraktan şey yapıyoruz. Şu mavileri düşürelim. Kırmızı oldukça güzel geldi. Yani ben birikim yapma taraftarı değilim genel olarak. Belirli etkinliklerde bunu yapıyorum. Ama artık dolar kuru da piyasayı alt üst ettiği için, fiyatları alt üst ettiği için bütün oyunlarda arkadaşlar bildiğiniz üzere fiyat güncellemesi yapıldı. O yüzden belki birikim birçok oyuncu için avantaj olacak. Çünkü VIP yükleme işlemleri biraz azalacağını düşünüyorum bu kur dolayısıyla. Şu köşeye atabiliriz sarıya. Kırmızı bakın çok güzel yerde, hemen düşürdük. Geçer mi bilmiyorum. Denemek istiyorum arkadaşlar. Geçti. Süper ya. Bazen hem video çekerken hem oynamak dezavantaj sağlıyor arkadaşlar. Dikkat dağınıklığı yaratabiliyor. Şu an güzel ilerliyoruz. Sıralamada 78'lerdeyiz. Baya bir gerideyiz. Zaten sadece günlük enerjilerle oynadım arkadaşlar. Yani başladığımda o gördüğünüz puan günlük enerjiyle yapılmış bir puandı. Şimdi yavaş yavaş enerjilerimi normal satın alma, işte elmasla satın alma, görevlerden gelen elmas şeyleri, enerjileri daha şimdi kullanıyorum sizlerle birlikte. Bakalım nasıl bir sonuç olacak merak ediyorum. Sevdiğim bir etkinlik. Hani uğraştırıyor biraz, uzun sürse de arkadaşlar ödülleri gayet iyi. Samimiyet biriktiren arkadaşlar için muazzam bir etkinlik. Süvari alayı da aynı şekilde. Bakın şimdi kırmızı gördük. Tutturabileceğiz mi arkadaşlar? Hafiften telefonu açılı yaparsanız gideceği yönü de görebilirsiniz.
Sanırım tutturamadım. Daha atmadan da hissedebiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Çünkü orası biraz kritik bölgeydi. Bakın o sarıyı yanlış yere attım bu arada. Mavinin arasına geç, yani yeşille kırmızının arasına geçirerek de maviyi düşürme olasılığım vardı. Bir ihtimal ama şu an o da yalan oldu. Şuraya atmak istiyorum. Of. Dediğim gibi hem video çekip hem oynamak arkadaşlar biraz zor oluyor. Güzel. Şu an kötü kötü gelmeye başladı arkadaşlar arda arda. Bakın hiçbir misket düşüremedim. Bari şurayı boşaltalım en azından. Aslında 13 tane de bomba var da son dakikalar, son saatlere saklamak istiyorum. Hepsini kullanmanın şimdiden anlamı yok. Rakiplere hani sıralamanızı göstererekten, hamlenizi göstererekten, nasıl oynadığınızı gösterip, nasıl puan topladığınızı göstererekten arkadaşlar. Onun daha fazla paket alarak, daha fazla görev yaparak enerji toplamasını sağlayabilirsiniz. Son saatler sizin için uygun olacaktır. Yani o saatlerde yapabileceği pek bir şey kalmıyor çünkü. Saat 10'da etkinlik bitiyor bildiğiniz üzere. Of, gene konuşurken yanlış yere attık arkadaşlar. Etkinlik 10'da bitiyor mesela. Samimiyet diyorum. Cazibe kullanamayacak mesela. Yani kullansa da boşa kullanmış olacak. Çünkü sıralamada bir şey değiştirmeyeceği için kullanmayacağını düşünüyorum rakiplerin. Şuraya hızlı hızlı atalım. O yüzden ondan sonra yaparsanız en azından rakibiniz bir artı eksi yapar mesela, hani malzemeyi kullansam mı kullanmasam mı, cazibeleri, işte küreleri vesaireler arkadaşlar. Çünkü etkinlik bitene kadar ne varsa elinde kullanıyor bildiğiniz üzere. Küreleri kullanaraktan işte cariye ziyareti yapıyor. İşte yaren ziyareti. Sonra cazibeleri kullanaraktan arkadaşlar sıralamada bir yer edinmeye çalışıyor. O yüzden hani saat 10'dan sonra bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani rakip deli ise o zaman bir şey söyleyemem. Çünkü saat 10'dan sonra da o küreleri kullanıyorsa zaten arkadaşlar oyunu bilmediği için ya da size sırf inadı olduğu için bunu yapmış diyebilirim. Bakın güzel ödüller geliyor yani. Cazibe küpeleri falan. Burada bomba kullanmak istiyorum. Evet. Biraz önümüzü açtık. Biraz önümüzü açmış bulunduk arkadaşlar. Ve enerjimiz bitti.
Şu an düşürebileceğim bir yer yok. O yüzden rastgele yerlere sallıyorum. Şu kırmızıları düşürelim. Evet, bir excellent daha. Bakın arkadaşlar, buraya atarsam hiçbir misket düşmeyecek. Buraya atmayı tercih ediyorum. İyi bir tercih oldu. Çünkü ardından sarılar boşalmış oldu. Bir tekrardan sarı ve sarı misketler. Tekrar bir sarı gelse çok güzel olacaktı. Sizce orayı tutturabileceğiz mi? Çok zor ama denedim, olmadı. Neyse, sarı geldi. Sarıları düşürdük. Bakın sol üst köşede kırmızıları gördüm hemen. Şu sol üst köşede bir de maviler var. Bu şekilde köşeleri görerekten arkadaşlar, odaklanaraktan, hiza alaraktan rahatlıkla çok küre düşürebilirsiniz. Misket düşürebilirsiniz. Küre diyorum sürekli ama. Sizce düşecek mi maviler? Düştü arkadaşlar. Ya bunu oynarken anlatabilecek bir şey de bulamıyorsunuz açık açık. Yani ne anlatabilirim? Sadece işte şunu yapın, bunu yapın diye 2-3 bir şey söylüyorum. Sonrasında artık doğaçlama olaraktan videoya devam ediyorum arkadaşlar. Bakın sağ köşedeki kırmızıları atarsam hiçbir şey düşmeyecek. Ama şurayı tercih edersem arkadaşlar az da olsa misketler düşüyor ve yeşiller açıldı açıkçası. Denk gelecek mi? Tutturamadık. Yapacak bir şey yok. Şuradan en azından mavileri düşürebiliriz. Şu anlık etrafta kırmızı yok. Şuradaki maviler düşmeyecek ama denemek istiyorum. Olmadı. Keşke oraya atmasaydım. Bakın arkasından sarı geldi ve sarıların önünü kapatmış bulundum. Neyse, şuradan tekrardan açtık. Arada susuyorum arkadaşlar çünkü oyuna da odaklanmam gerekiyor. Sonraki hamleleri düşünmek lazım. Mesela şu an hiç düşürebileceğimiz bir şey yok. Yeşiller düşer mi denemek lazım. Düşmedi.
Bakın şurada sarıları görüyorum ama küçük bir ihtimalle geçer oradan. Geçti be. Çok güzel geçti hem de. Burada bir şey düşürebileceğimi sanmıyorum. Boşuna top harcamak da istemiyorum misket. Bakın şuraya geçmeyeceği için şuraya açacağım. Bu arada yeni güncelleme sonrasında arkadaşlar misketlerin içerisindeki şekiller de değişti. Ben gayet beğendim. Tam misket gibi, bilye gibi olmuş. Yani biz eskiden bilye de derdik bizim bu taraflarda. Bazı yörelerde mesela misket derler. Bizde bilye, cambiş falan filan arkadaşlar. Şu sarıları görmek istiyorum. Evet. Şu mavileri atarsam hiçbir yararı olmayacak. En azından kırmızıları açabilirim. Ama şuraya atarsam sarılar açılacak. Sarılar daha mantıklı gibi arkadaşlar. Hatta şöyle daha güzel oldu. Yeşilleri atacağım. Şuradaki kırmızı. Şuradaki tekrardan kırmızı. Ardından yeşil. Bakın mavi geldi ama mavi atabileceğim hiçbir yer yok. O yüzden rastgele atabiliyorum. Hani sonraki hamlenizi iyi düşünün deme sebebim. Şimdi önünü kapattığınız zaman bir sonraki hamlede hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Boş boşuna misketleriniz, yani enerjiniz tükenmiş olur. Bakın yeşille alakalı hiçbir şey yok. Şuraya atarsam belki kırmızı geldiğinde kapatmış olur muyum? Olmam. Ama şuraya atmak istiyorum. Evet, maviler geldi. Sonra kırmızı. Bakın şu kırmızıyı atmamış olsaydım rahatlıkla sarıların arasına girerdi. Neyse şu mavileri düşüreceğiz. Şu enerjiler de tükensin. Sonrasında videomu durdurup arkadaşlar son saatlerde tekrardan sizler için devam etmeyi düşünüyorum.
Ya bu videoyu çekerken arkadaşlar saatin farkındasınızdır. Baya geç oldu. Hani biraz da yorgunluk var. Bu yüzden sesim de kötü çıkıyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Evet, yeşiller köşede bizi bekliyor. Evet. Sarı yerine yeşil gelseydi arkadaşlar şu köşeyi tercih edebilirdik ama gelmedi. Böyle de iş görmüş oldu. Bakın sağ köşede yeşiller var. Şurayı kapatmayacak şekilde. Güzel. Üstte yeşiller var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonrasında daha sonra devam edeceğim. Videoya ekleme yapacağım sonrasında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Gördüğünüz gibi sıralamada 3. sıradayım. Birinci olma ihtimalim yok. Çünkü birinci arkadaş birikimle girdiğini düşünüyorum. En azından üçüncülüğü korumak istiyorum. Zaten etkinliğin de son 15 dakikası kaldı. Hatta 14 dakika 53 saniyesi var. Enerjilerin büyük kısmını arkadaşlar kullandım. Bu kısımları videoma eklemedim. Çünkü o kadar çok videom uzadı ki sizleri de sıkmak istemediğim için elimde az bir miktar bırakaraktan sizlerle beraber oynamak istedim son dakikalarda bunu. Gördüğünüz gibi yeşil geldi. Güzel. Çok güzel oldu. Sarı bakın arkadaşlar, tam ortaya attığımızda sol taraf düşmüş oldu. Bu şekilde oynarsanız gayet başarılı olursunuz arkadaşlar. Birikim de yapıyorsunuz zaten. Hani tavsiye etmiyorum ama birikim de yapıyorsanız oldukça güzel yerlere gelebilirsiniz yani sıralamada. Bakın kırmızılar tam ortaya attığımız zaman arkadaşlar sağ taraf düşecek. Sarılarla ilgili bir şey yok. Sağ tarafta bir kısım vardı. Oraya attık. Zaten bir şey düşürmedi o da. Bakın maviler geldi arkadaşlar. Mavilerin önünü açtık diğer mavilerin. Sarı. Yeşil güzel oldu arkadaşlar. Çok süper oldu. Tekrardan sol köşeye bakın arkadaşlar. Yeşiller var orada da. Kırmızı ile ilgili bir şeyimiz yok. Mavi güzel oldu. Tekrardan mavilerin gelmesi. Sarıları atıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde oynarsanız, sürekli önünüzü açarsanız, bir sonraki hamlenizi tahmin edip de oynarsanız başarılı olursunuz. Ha tabii mutlaka birikimci olacak, mutlaka paket yükleyen olacak. Sizi geçmeye çalışacak ama en azından en iyi şekilde kullanabilirsiniz oyunu. Enerjilerinizi arkadaşlar. Bu şekilde mantıklı oynamanızı tavsiye ediyorum. Zaten bir şey de kalmadı enerji olarak. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu enerjileri bitirelim. Ödüllerimizi toplayalım. Sizlere veda edeceğim bu süreçte. Bakın mavilerle ilgili hiçbir şeyimiz yok. Boşa gidiyor enerjilerimiz. Sarıları düşürelim en azından. Gayet güzel oldu. Son 4 enerjimiz.
Bakalım maviler çok güzel arkadaşlar. Tekrar mavi geldi. Sağ tarafa atmadım çünkü hiçbir şey düşürmeyecekti arkadaşlar sağ taraf. Ve son yeşilleri ataraktan enerjimizi bitirmiş bulunmaktayız. Başarılar kısmından ödüllerimizi toplayalım. Sonra kutularımız var arkadaşlar. Onları da toplayalım. Hediye kutusu. 15 tane kutumuz var. 10 tane bir ayrı aldım. Ayrı ayrı da 5 taneyi tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, enerjilerimiz bitti. Ödüllerimizi aldık. Son olarak da cazibe sandığımı alaraktan market puanlarımı kullandım. Ve sizlere veda etme vaktim geldi. Arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bildirimler özelliğini açaraktan yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.